Mutfağım Şahane'de Osmaneli'nin Çerkeşli köyündeyiz ve şimdi bu köyün meşhur damat böreğini yapıyoruz. Yeni çiftlere evlendikten sonra damat için evlere gönderirlermiş bu böreği.
Evet. Evet.
Şimdi acaba malzemelerimiz neler Sabahat ablacığım?
Malzemelerimiz yufka, tavuk, yağ, sos.
Bir de burada bir sos görüyorum.
Evet.
Salçalı sos.
Salçalı sosu tavuğun üzerine süreceğiz.
Tamam, yufkadan yapılıyor bu börek.
Evet.
Hazır yufka. Bu yufka imece usulü köylerde hanımlar bir araya gelirler ve kışlık hazırlık için yaparlar.
Evet. Evet. Şimdi biz ne yapacağız? Bu börekleri böyle yufkaları ıslatacağız.
Islatacağız ve yumuşatacağız.
Ondan sonra yumuşaltıp yağlı tepsiye koyacağız.
Harika.
Böyle suyunu akıtıp
Şimdi niye suladık? Çünkü yumuşayacak yufka.
yumuşasın diye, evet yumuşasın diye.
Bu arada bu yufkalar marketlerde de hazır bir şekilde satılıyor. Yapmak isterseniz illaki oturup açmanıza gerek yok. Damat böreğini hazır bu yufkalardan alarak da yapabilirsiniz. Ama işlem aynı. Böyle sulayacaksınız marketten aldığınızda da bu hazır kuru yufkaları.
Evet, öyle.
Kaç tane ıslatacağız?
Sekiz tane.
sekiz tane.
Evet.
Oh. sekiz tane yufkamızı ıslatalım bakalım ve yağlı tepsimizi alalım. Şimdi bir güzel yufkalarımızı ıslattık.
Evet.
Yufkalarımız orada yumuşuyorlar. Biz ne yapalım?
Biz şimdi tavuğu dikeceğiz.
Haşlanmış tavuğumuz var bakın.
Evet.
Önceden haşladığımız tavuğumuzu şimdi minik minik parçalara ayıracağız. Damat böreğinin en lezzetli kısmı. Şimdi ben tabii niye damat böreği deniyor onu da soracağım size Sabahat ablacığım. Özellikle düğünlerde ama bayramlarda, özel günlerde de yapılır. Niye damat böreği?
Damat böreğinin hikayesi, gelin babasının evinden giderken böreğini, tavuğunu pişiririz, kızartırız.
Heh.
Bir şeye güzel bağlarız, jiletinleriz.
Aa, hediye gibi.
Arkasından hediye, arkasından hediye gönderir, veririz.
Evlerine gönderilir.
Evet, evlerine gönderilir. Evet, aynen öyle.
Ne kadar güzel bir gelenek. Sizde de oldu mu?
Heh.
Size de gönderdiler mi?
Evet, gönderdiler. Hem de nasıl yedik.
Oh, afiyet olsun, şifa olsun.
Ne tatlı tatlı yedik.
Vallahi çok özel bir lezzet bu köy için.
Evet.
Yeni evlerine gittiğinde çiftler işte bu yemek, bu börek olmazsa olmaz gelinin ailesi tarafından gönderiliyor.
Aynen. Evet. Evet, evet. Kız tarafından.
Kız tarafı yapar, hazırlar, damadı hediye eder.
Evet, aynen öyle. Evet.
Bol bereketli güzel bir evlilikleri olsun, e, sağlıklı bir evlilikleri olsun diye burada bir gelenek.
Aynen.
Asırlardan beridir süre gelen ve yapılan bir lezzet.
Bizim bildiğimiz bileli böyle yani. Önceden gelenek gelen bir şey.
Evet, ata tarifi, tavuklu, yufkalı harika bir lezzet.
Hı. Evet. Evet, aynen öyle. Evet.
Biz de şimdi damat böreğini yiyeceğiz.
Evet.
Göndermeyeceğiz değil mi birine? Var mı damat? Biz yiyeceğiz değil mi?
Evet, biz yiyeceğiz.
Süper.
Biraz sonra yiyeceğiz.
Tamam.
Hı hı.
Of.
Az sonra yiyeceğiz.
Of of of. Vallahi güzel.
Evet.
Yemek için sabırsızlanıyorum.
Şimdi bunu ben biraz çevirmem lazım. Bu kızgın.
Bu arada yufkamız da ocağın üstünde, onu da söyleyeyim.
Evet.
Şimdi biz bunu çevire çevire pişiriyoruz.
Bunu böyle çevire çevire pişireceğiz. Kızardıktan sonra çevireceğiz.
Alt üst edeceğiz.
Evet.
Altı üste, üstü alta gelecek.
Heh. Kızardıktan sonra da tavuğumuzu üzerine koyacağız.
Çok lezzetli olacak Sabahat abla.
İnşallah. Evet, evet.
Tavuklarımızı didikledik.
Evet.
Yufkamız bir yandan pişiyor.
Evet.
Şimdi sıra geldi bu güzel sosu tavuklarla buluşturmaya.
Bunu hemen biraz, biraz üzerine yapacağım.
Gezdireceğiz.
Evet.
Ne var içinde?
Yoğurt, yağ, kırmızı biber.
Süper. Yoğurdumuzu, yağımızı, kırmızı toz biberimizi bütünleştirdik.
Evet. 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 Hı hı.
Güzel bir sos yaptık. Şimdi tavuğumuzla birleştiriyoruz.
Evet. Şimdi üzerine böyle ek yapacağız, süreceğiz.
Şimdi bir güzel sosumuzu da tavuklarla buluşturduk.
Evet.
Şimdi bekliyoruz çünkü yufkalarımız pişiyor.
Evet.
Ardından yufkalarımızın alt kısmı pişince üstüyle değiş tokuş yapacağız.
Evet.
Bu arada biz de tavuklarımızı fırına verelim.
Ondan sonra bunu evet.
Fırında bir güzel kızarsınlar, pişsinler. Sonra iki lezzeti buluşturalım. Damat böreğimizin yufkaları pişti. Fırına atmıştık tavuklarımızı. Tavuklarımız da bir güzel kızardı. Şimdi ne yapalım?
Şimdi böreği keseceğiz.
Tamam, hadi keselim. Çok güzel oldu.
Kesildi bu.
Kare kare kestik yufkalarımızı.
Tamam.
Tatlı toz biberimiz var. Tatlı toz biberimizi de bir güzel tavuklarımızın üstünde gezdiriyoruz.
Evet.
Tavuğumuzu bir güzel tatlı toz biberle buluşturduk. Çok güzel görünüyor gerçekten. Yufkalarımızı alıyoruz kat kat. Bakın sekiz kat yufkamız vardı. sekiz katlı değil mi?
Evet. Sekiz kat.
Piştikçe, ıslandıkça nasıl da çektiler, nasıl da küçüldüler.
Şimdi üzerine
İnanmak mümkün değil.
evet.
Üstüne tavuklarımızı koyduk. Ben dayanamıyorum. Damat böreğinin artık tadına bakıyorum. Çok merak ediyorum gerçekten.
Buyurun. Buyurun, afiyet olsun.
Şöyle
Afiyet olsun.
alıyorum. Çok lezzetli. Çıtır çıtır bir hamur. Tavuk zaten mükemmel bir lezzet veriyor. Bayıldım.
Ağzınıza sağlık.
Çok güzel ya.
Afiyet olsun.
Tam bir düğün yemeği gerçekten. Biz Mutfağım Şahane yine harika lezzetlerle devam ediyoruz. Aynı zamanda ben bu tarifleri YouTube kanalımda da paylaşıyorum. Esirgenc T V YouTube kanalım, Instagram adresim Esirgenç ve biz yepyeni lezzetlerle Mutfağım Şahane'deyiz.